Vekil Harç Hazretleri Hanımefendi Züleyha gelmenizi buyurdu. Gidelim. Hanımefendi Züleyha'ya selam. Genç ve güzel vekil harcımıza selam ederim. Hala bizden bakışlarını esirgiyor musun Yüzersif? Senden istediğim şeyi bir kez daha tekrar etmek için seni buraya çağırdım. Böyle bir istekte bulunmayın. Zira cevabım değişmeyecektir. Hala bana kızgın mısın Yüz Arsif? O gün için senden özür diliyorum. Ben günah işlemeye yanaşmam. Siz de muradınıza eremeyeceksiniz. Biliyorsun ki Züleyha hayır cevabına yabancıdır. Ben seni seviyorum. Ve seni elde etmek için her yola başvuracağım. Bundan hiç şüphen olmasın. Cehennem ateşine atacak kadar mı seviyorsun? Cehennem ateşine hayır, ama zindana evet. Beni buna zorlamayın. Vazgeçin efendim. Beni ve kendinizi daha fazla rezil etmeyin. Potifar hazretleri bize hiç kötülük yapmadı. Onun haysiyetiyle de daha fazla oynamayın. Sizi buraya bana nasihat etmeniz için çağırmadım. İtaat etmeyeceğiniz anlaşılıyor. Pekala. Şimdi gidebilirsin. Ama şunu bil ki... ...bundan böyle Züleyha göğsünde bir kalp yerine bir taş parçası taşıyacak. Git. Saray benim için zindandan daha beter olmuş. Sürekli bir töhmet ya da yeni bir iftira beklentisi içinde yaşıyorum. Madem Züleyha'ya itaat etmeyi düşünmüyorsun. Öyleyse kaç. Ben de sana yardım ederim. Kaçarsam bütün bu iftiraları haklı çıkarmış olmaz mıyım? Kral Amon yanına git. O mutlaka sana yardım edecektir. Niçin Amon Hutep? Şüphesiz benim Rabbim Amon daha güçlüdür. O olup bitenleri şu anda görüyor. Potifar Hazretlerinin elinden bir şey gelmiyor mu? O Züleyha'nın suçlu olduğunu anladı. Ne yapabilir ki? Bir şeyler yapmalıyız. Onlar seni zindanla tehdit etmişler. Çok geç olmadan bir şeyler yapmalıyız. Ben zindanı bu kadınların beni davet ettikleri günahtan daha çok seviyorum. Ben her şeye gücü yeten Allah'a sığınıp sabredeceğim. Mevlam görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Atmadığım bir adım kalmadı. Gizli saklı sırlarım herkesin dilinde. Yalvardım yakardım ama kar etmedi. Adım kötüye çıktı rezil oldum. Çekmediğim bir naz da kalmadı. Sen söyle ne yapayım? Ezeli ve ebedi düşmanlarım olan aristokrat eşleri de çare yüzünden de görüyor. Ne yapmam gerekiyor? Hiçbir şey bilmiyorum. Sizin ve Mısırlı aristokrat kadınların derdi aynı olduğu için derman da aynı olacaktır. Ben de zindana atılmasını onaylıyorum. Peki hala. Dediğiniz gibi olsun. Bugünden itibaren Yüzersif başka bir Züleyha görecek. Bugünden tezi yok Züleyha'nın aşkla ışıyan çehresini nefretin karanlık yüzüne dönüştürecek Efendim kendileri Apophis Kral Amonhotep'in mutfağından sorumlular. Büyük bir sorumluluk. Tanrılar seni korusun. Kendileri Amon'un gerçek taraftarlarındandırlar. Amon tapınağındaki ibadetlerine şahsen birçok kez tanık olmuşumdur. Bu günlerde büyük tanrımız Amon çok üzgün. Bir süredir bazı karanlık eller ona karşı komplolar kurmakta ve onu ortadan kaldırmayı planlamaktadır. Amon'a inananlar onu ihmal ediyor. Onu savunmuyorlar. Ama ben ama ben hala bütün varlıklarıyla Amon'a inanan birçok kimse tanıyorum. Sayıları da az değil efendim. Ben bu geri kalan üç beş kişinin de dağılmasından endişeliyim. Ne yazık ki bütün haberleri halka anlatmak mümkün olmuyor. Çünkü hiç iç açıcı değil bu haberler. Kuşkusuz Kimuni Hazretleri Amon Hudep ve Potifar hakkında bazı şeyler söylediler. Bunlara inanmak çok güç efendim. Başlangıçta biz de inanmıyorduk. Ama şimdi üçüncü Amon Hutep'in Potifar'a tapınağa saldırıp Amon ve ona inananları yok etmek amacıyla hazırlık yapması için emir verdiğini öğrendik. Ve çok çok üzüldük. Efendim Saklamaya ne gerek var? Kral Amon Hudeb'in tapınağı ve tapınak kâhinlerine iyi gözle bakmadığını ben de hissettim. Ama Amon'a düşman olduğuna inanmam mümkün değil. Hem sonra kral yarı tanrı sayılır. Tanrının oğludur o. Acı veren de bu günahı ağırlaştıran da budur işte. Tanrılara hizmet edecek yerde onlara ihanet etmeyi marifet sayıyor. Bu çok kötü bir durum inançsız Potifar vesilesiyle tapınağa saldırmaya başarırsa hem Amon'u hem ona inananları yok edecek, mahvedecek. Bu durumda bir şeyler yapmalıyız. Oturup bekleyecek miyiz? Niçin Ankh-Mahu hazretleri güçlerini donanıp Amon Hutepe saldırmalarını buyurmuyor? Bu durumda suçsuz yere birçok insanın kanı dökülmüş olmayacak mı? Hayır, hayır. Ben böyle bir cinayete göz yumamam. Peki ne olacak? Böyle oturup bekleyecek miyiz? Ben bu katliamın önüne almak ve Amon'u korumak için... ...bu savaşa neden olan kişiyi ortadan kaldırmamızın daha doğru olacağını düşünüyorum. Önce Amon Hutep, sonra Potifar. Biz bu önemli işi yerine getirerek ama onu hoşnut edecek bir kişi arıyoruz. Bu sen olabilirsin. Hayır. Hayır ben yapamam. Ben yapamam efendim. Ben bir tanrıyı öldüremem. O yarı tanrı sayılır. Hayır. Benim elimden böyle bir şey gelmez. Sen benim amonun bütün tapınaklarının en büyük kahini ve yarı tanrı olduğumu biliyorsun. Sorarım sana, tanrılardan olan ve büyük tanrı Amon'a düşmanlık besleyen birinin... ...suçu sıradan birinin suçundan daha büyük değil mi? Ayrıca sen bu kutsal eyleminle hem büyük Amon'u hem de binlerce kişiyi yok olmaktan kurtaracaksın. Peki ben ne olacağım? Eşim ve çocuklarım ne olacak? sana ve ailene yönelik en ufak bir tehlike söz konusu bile değil. Bu işi yapmak çok kolay. Ben sana bunun yolunu söyleyeceğim. Hayatının sonuna kadar basit bir aşçıbaşı olarak mı kalmak istiyorsun? Mısır'ın hazinesinden ya da tarımından sorumlu kişi sen olabilirsin. Ben hazine sorumlusu. Mısır tarımının efendisi. Buna ek olarak ölünceye kadar her sorununu çözecek Yüzlerce altın. D tam olarak kaç altın dediniz? Bin altın yeter mi? <gülüyor> <gülüyor> İki bin. İki bin altın. Çünkü sarayda ikna etmem gereken bir arkadaşım var. Eğer iki bin altın olursa... <laughs> Sakıncası yok. Amon'un büyük servetinden onu korumak için yararlanmak gerek. Efendim, eğer olur da başaramazsak ya da yakalanırsak... ...eşim ve çocuklarım ne olacak? Yakalanman durumunda Benden, Kimuni'den ya da tapınağın önde gelenleriyle olan irtibatından söz etmezsen eşin ve çocukların Amon'un koruması altında olacaklar. Ancak tek kelime edecek olursan ailen ve bütün akrabaların Amon'un lanetine uğrayıp yok olacaklar. Bunu aklından hiç çıkarma sakın. Efendim, hanımefendi Züleyha gelmek istiyorlar. Bu Kenanlı köle... ...buyruğunuza rağmen o gece olanları... ...herkese yaymış efendim. Yine entrika düşünüyorsun. Benimle açık konuş. Görüyorum ki bu haberin bizi ne kadar rezil rüsva ettiğinden habersizsiniz. Her yerde Mısır Azizi'nin bir köleyi eşiyle birlikte gördüğünü ama görmezden geldiği söyleniliyor. Ne bir hapis ne de bir uyarı. Hiçbir ceza verilmemiş. Köleye hatta bir fiske bile atılmamış. Suçsuz birini zindana atmamı mı istiyorsun? Birincisi hiç suçsuz değil. Sırsaklayamamış. İkincisi kısa süreli ve göstermelik bir ceza vermeyi kastediyorum. Mesela nasıl bir ceza? Mesela zindana atabilirsiniz. Kuşkusuz Yüzerzif'in zindana atılması boşboğazlık eden gevezelerin canını ot takıyacaktır. Kararınız nedir efendimiz? Biraz düşüneceğim. Gidebilirsiniz. Kararı sonra söylerim. Inarus. Inarus, neredesin? Burdayım mı Popis. Ne oldu? Arkadaşımı görmeye geldim. Sakıncası mı var? Sen buraya hiç uğramazdın. Bir şey mi oldu? Ne söyleyeceğimi ve nereden başlayacağımı bilmiyorum. İnsan eski bir dosta gereksinim duyar. Ona içini dökmek, onunla dertleşmek ister. Elimden ne gelir? Biliyor musun? Ben inançlı bir insanım ve tanrılara ihaneti, özellikle de büyük Amon'a yapılan ihaneti kabul edemem asla. Bu hususta senin aynı fikirdeyim. Biri Amon'a ihanet mi etmiş? Evet. Sen de onu tanıyorsun. Defalarca Amon'a ihanet ettiğini görmüşsün. Sanırım kim olduğunu anladım. Kral Amon Hutebi kastediyorsun öyle değil mi? Birçok kez beraber onun Amon'a yaptığı saygısızlığa tanık olduk. Elimizden ne gelir? O koskoca bir kral. Ve bize de yalnızca susmak düşer. Keşke yalnızca saygısızlık etseydi. Amon'a karşı harekete geçmek ve ona inananların defterini dürmek istiyor. Anlıyor musun? Tanrılar bize acısın. Bu doğruysa büyük bir savaş çıkacak demektir. Ve bu savaşta binlerce kişi ölecek. Sen bu katliamı engelleyip büyük Amon'u ve onun tapınağını kurtarabilseydin bunu yapar mıydın? Kuşkusuz. Ancak savaşı önlemek sen ve benim gibilerin işi değil. Amon ve Amon Hutep'in ordularının birbirine girmesini engelleyemeyiz. Ancak savaş fermanının çıkışını engelleyebiliriz. Niyetini daha açık ifade edebilir misin ha? Biz Amonute'bin vereceği savaş kararını nasıl engelleyebiliriz söyler misin? Benim de zihnimi kucalayan işte bu. Ben bir çözüm bulmak için yanına geldim. Çözüm mü? Mesela nasıl bir çözüm? Amon savaş fermanı vermesin diye gidip Amonuteb'in ağzını mı tutayım ha? Bunu yapmak mümkün değil. Ancak ağzını sonsuza kadar kapatabiliriz. Tanrılara ant olsun ki bunu yapabiliriz. Şişt şişt delirdin mi sen? Kes artık. <laughs> Ağzından çıkarı kulakların duyuyor mu senin? Aklını mı kaçırdın? Çıldırdın mı yoksa canına mı susadın ha? İnarus, sen Amon'un yok edilişine ve Teps kentinin kılıçtan geçirilmesine engel olmak istediğini söylemedin mi ha? Evet, ama bu çözüm değil. Amon kendisi yarı tanrı zaten, onu öldürmek mümkün değil. Hayır, Amon Hutep yarı tanrı değil. Tanrılardan olsaydı Amon ve onun kutsal tapınağına karşı harekete geçmezdi. Böylesine büyük bir girişimi düşünmek zorundayım. Önce plan yapmadan harekete geçemeyiz. Onca muhafızı ve askeriyle çok iyi korunan Amonutebe senin dediğin gibi nasıl kolay bir şekilde öldürebiliriz ki söyler misin? Neden olmasın? Birkaç damla zehir bize yeter. Ne ordu ister, ne de kaba kuvvet. Ben, ben hiçbir tanrıya karşı gelemem, anladın mı beni? Dediğine göre, Amon Hutep tanrılardansa bu durumda suçu daha ağır. Bence bütün tanrılar ve Teps kentinden binlerce kişi yok olacağına bir tanrının yok edilmesi daha iyidir. Anlıyor musun? Böylesi daha iyidir. Ben ben daha çok düşünülmesi taraftarıyım. Evet, daha çok düşünmeliyiz. Acele işe şeytan karışır, bunu biliyorsun. Ama vakit çok az. Yarın Amon Hutep tapınağa saldırmaya kalkarsa ne olacak ha? Nasıl nasıl bir faciaya neden olacağını biliyor musun? Yine de yarına kadar vaktimiz var. İzin ver bu gece düşüneyim. Yarın yine geleceğim. Sen işbirliği yapmazsan kendim tek başıma bu büyük faciayı önleyebilirim. Sen sadece sesini çıkarma. Ha? Sessiz ol. Yeter. Başaramazsak ne olacak? Tanrı'nın oğlu olan kral sırrımızı öğrenirse ne olacak? Başarılı olursak Potifar ve Mısırlı subaylar bizi canlı bırakır mı? Eşlerimize ve çocuklarımıza ne olacak peki? Apop tek başına harekete geçip beni ortağı olarak tanıtırsa o zaman ne olur? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. İnarus! İnarus! Kim o? Ne istiyorsun? Amam Hutep şarap istiyor. Baş üstüne. Baş üstüne. Derhal getiriyorum. Yüzarsif Hazretleri, Yüzarsif Hazretleri. Potifar hemen sizi görmek istiyor efendim. Ne oldu? Potifar Hazretleri beni huzuruna ilk kez çağırmıyor ki. Siz ve Züleyha arasında geçenlerden sonra bu ilk kez oluyor. Bu önemli bir mesele olabilir. Endişelenmeyin. Ben Yüce Allah'ın yardımıyla hiç kimseden korkmam. Sana o günkü macerayı unut ve hiçbir yerde anlatma dedim. Yüz arsif, nankör değil. Kendini size borçlu kabul ediyor. Her zaman sizin haysiyetinizi düşünüyor. Anlattın mı anlatmadın mı? Biliyorsunuz ki ben bu işi yapmam. Peki nasıl oldu da bütün şehir öğrendi? O toplulukta bir tek ben bulunmuyordum. Bahane aradığımı biliyorum sana ne yapacağımı bilmiyorum. Seni hem dost hem de düşman olarak görüyorum. Ben de acizim. Bu saray büyüklüğüne ve güzelliğine rağmen benim için dar ve karanlık olmuş. Kadınların bitip tükenmez hileleri ve saraylıların alaylı ifadelerine tahammülüm kalmadı. Züleyha benden seni zindana atmamı istedi. Evet. Sen ne diyorsun? İstemeyerek bana iyilikte bulunmuş. Ne demek istediğini anlamıyorum. Zindana atılmam hem kötülük isteyenlerin acı sözlerine son verecek... ...hem de Züleyha hanımefendinin unutmasına zemin hazırlayacak. Yanı sıra... ...kâhinler sizi bir yabancıyla aynı düşünceleri paylaşmakla da suçlamayacaklar. Ben de Mısırlı kadınların tuzağından kurtulmuş olacağım. Zindanı özgürlüğe tercih mi ediyorsun? Kimse zindanı sevmez. Ama başka çare yok. Şu anda zindan tek çözüm. Amon Hutep'in sarayına gitmeliyim. Sonra senin hakkında karar vereceğim. Arabama hazırlamalarını söyle. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.